Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Hello Neighbor full sürümü nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önce şuradaki Happy Mod APK yazıyorsunuz. Ve şuradaki Happy Mod'a tıklıyorsunuz. Şimdi indir diyorsunuz. Ve indire basıyorsunuz ve dosya yükleniyor. Benimki yüklü zaten. Evet. Buraya Hello Neighbor ama bölümler açık diyorsunuz. Araya tıklayın. Ve buna tıklayın. Ve burada indir yazıyordu. İndire tıklayacaktınız. Bak yalnız. Bak burada indir yazanın tıklıyorsunuz. Ben zaten yüklemiştim. Ve yüklenince buraya kur diyorsunuz. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ve buraya kur diyorsunuz. İstediğiniz yere tıklıyorsunuz. APK Pure yükletirseniz buna indirin. Paket yükleyiciden indirin. Uptown App Store'dan yükleyin. İstediğinizden yükleyin. Ben paket yükleyiciden yükleyeceğim. Evet arkadaşlar. Doluyor şimdi. Ve bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Çünkü burada güncellemek yazıyordu. Çünkü ben bu uygulamayı yükledim. Bir de şuradaki güncelle yerine yükle butonuna tıklayın ve uygulamanız yükleniyor. Tamam. Ve herkese bay bay arkadaşlar.